Örümcek Çocuk ne yapıyorsun?
Hazırlanıyorum Deadpool abi. Dünyaya döneceğim. Okula gitmem gerekiyor.
Anladım.
Ne yaptın, bir şeyler bulabildin mi?
Buldum buldum. Biraz altın buldum, biraz da elmas buldum. İlk kez elmas buluyorum.
Güzel. Deadpool abi, Joker amcayı gördün mü?
Hayır ufaklık, Joker'i görmedim.
Onu havaya uçurdum ya. Hala göremedim. Özür dilemem lazım.
Joker'e bir şey olmaz, merak etme sen.
Bu ne yav? Bu ev yoktu burada. Ya kardeşim önüne gelen ev yapıyor. Mahalleye döndü burası. Yakında bir de buraya muhtar seçmemiz gerekecek. Aha! Deadpool içeride.
Nasıl havaya uçtu ama. <laughs> O Joker var ya Joker, 9 canlıdır. Bir şey olmaz ona.
Ne diyor bu yav? Benden bahsediyor.
Havaya uçtuğu anı görmek isterdim. <laughs> Çok komik. Merdivene basınca bum! Kim bilir nereye gitti.
Vay canına! Demek beni havaya uçuran Deadpool'muş.
Ne kadar şaşırmıştır ama.
Ne oluyor yav?
Demiştir. Şaşkın palyaço.
Şaşkın palyaço mu? Bana Joker'e şaşkın palyaço ha? Ben sana gösteririm Deadpool. Demek beni havaya uçurdun. Bir de arkamdan dalga geçiyorsun ha? Benim adım Joker'se ben senden intikamımı alırım. Ayvayı yedin Deadpool. <laughs> Sana öyle bir tuzak kuracağım ki Minecraft'a girdiğine pişman olacaksın. Puh, bir de sana yardım ettim Minecraft'a girmem için. Ama bu kadar. Hem beni patlat hem de benimle alay et. Sen Joker'i tanımamışsın. Ama tanıtacağım kendimi sana. <laughs>
Deadpool abi, ben dünyaya dönüyorum. Hoşça kal.
Tamam ufaklık, güle güle. Ben de maden aramaya çıkıyorum.
Aha, gidiyor Deadpool. Ben de gideyim evin her yeri tuzakla doldurayım. <laughs>
Kuzen ne yapıyorsun?
Hiç sorma kuzen. Var ya, beni havaya uçuran Deadpool'muş.
<laughs> Deadpool muymuş? Emin misin kuzen?
Kendi kulaklarımla duydum.
<laughs> Ne yapacaksın peki?
Ona çok güzel sürprizlerim var kuzen. Şuna bak, fakir. Birkaç tane altını var. Bir de elması var. <laughs> Evinin her yerini tuzaklarla dolduracağım.
<laughs> Tamam kuzen. <laughs> Jokerlere tuzak kurmanın bir bedeli vardır. Değil mi kuzen?
Evet kuzen. Hadi şimdi beni rahat bırak da çalışayım.
<laughs> Tamam kuzen. Kolay gelsin.
Evet. Şu deliğin bir kısmını kapatalım. Heh, ondan sonracığıma şuradan da şöyle. Heh, şöyle yapalım. Tamamdır. Şuralara bir yere düğme koymam gerekiyor. Şurada bir deleyim de. Nerede benim kazmam? Heh. Evet, buraya bir düğme koyacağız. Dışarıdan da mekanizmayı kuracağız. <laughs> Deadpool düğmeye basınca <laughs> bastığına pişman olacak.
Akşam oldu yahu. Acele etmeliyim. Neyse ki bitirdim ama. Şimdi bir kontrol edelim. Deadpool gelmeden işimizi tamamlayalım. Oh, çok güzel. <laughs> Harika. Tamamdır. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Deadpool, ayvayı yedin kardeşim. <laughs> Birinci tuzağım hazır. Şimdi hemen gideyim. Deadpool gelince de balkondan onu seyrederim. Keyfime bakarım. <laughs> Ay, o ne be? Creeper patladı. Atma be, atma okları. Burada da gece olunca dışarıya çıkılmıyor kardeşim. Ay, örümcek de geldi. Örümcekleri hiç sevmem. Bana örümcek adamı hatırlatıyor. Kaçayım bari. Buranın belediyesi de hiç çalışmıyor kardeşim. Topla götür şu yaratıkları ya. Ne iş yaparsınız siz? Hoppa. Hayda, aşağıya düştüm. Anam, creeper var ya. Ölmesem bari. Ay. Aha, ölmedim. <laughs> Çıkayım şuradan. Evet, Deadpool birazdan gelir.
Bu da ne? Dolmuş bu havuza. Bir şey patlamış burada. Her neyse, havuzu sonra hallederiz. Evet, şimdi şu altınları, elmasları koyalım bakalım. Bugün ilk defa bir zümrüt buldum. Zümrütü de koyalım. Ya, bu lazım olur, bu kalsın. Örümcek çocuk gitti mi acaba? Örümcek çocuk! Ah, kafam çarptı ya. Burada bir delik yok muydu? Üst kata çıkıyorduk buradan. İlginç. Örümcek çocuk mu kapattı acaba? Aa, burada bir anahtar var. Örümcek çocuk yine değişik bir şeyler yapmış herhalde. Acaba bu anahtarla mı açılıyor burası? Hayda, bu da nedir? Su bastı evi. Örümcek çocuk, nelerle uğraşıyorsun sen? Her yer su oldu. Ah, gidemiyorum. Su o kadar güçlü akıyor ki beni götürecek. Bitmiyor da hala akıyor. Ay, gidemiyorum. Oraya ulaşmalıyım. Heh. Tamam. Oh. Örümcek çocuk yine bir şeyler yapmış herhalde. Ama niye evin içini suyla doldursun ki? Bak yine akıyor. Şuradan yukarıya çıkayım.
Çıkamıyorum. Ah, çıktım. Oh. Bu da nedir? Burada bir havuz var. Acaba örümcek çocuk bana şaka mı yapmak istedi? Çok ilginç. Ama buna eşek şakası derler. Her yerim ıslandı. Evin içini su bastı. Bu suda nasıl bir şey? Şelale gibi akıyor. Şuradan deleyim de çıksın gitsin. Gitmiyor. Şurayı kıracağım. Aşağıya buradan ineceğim. Heh. Bu da nedir? Buraya değişik değişik bir şeyler konmuş. Hiç anlamam böyle şeylerden. Dışarıya da su bastı. Nasıl bir su bu? Hiç bitmiyor. Burada da bir şey patlamış. Ben yokken ilginç bir şeyler olmuş. Bunlarla şimdi uğraşamayacağım. Yatıp dinleneyim. Sabah olunca da gelirim, buraları düzeltirim. O şeyleri de kırarım. İşte böyle. Vuramadım. Her neyse. Bana saldırmıyorsanız sorun yok. Yatıp dinleneyim. Sabah olunca ilk işim evin içindeki o havuzdan kurtulmak olacak.
<laughs> Durun, daha bitmedi. Tuzak nasıl kurulurmuş? Deadpool asıl şimdi görecek. Haydi bakalım Joker. Deadpool uyanmadan bütün tuzakları hazırlamalısın. Tuzaklar tamam. Şimdi içine bir şeyler koyalım. Birazcık altın. Deadpool'u cezbetmek için. Biraz da bal kabağı turtası koyayım. <laughs> Değişiklik olsun. Bir de iskelet yumurtası koyacağım. <laughs> Bu yeter. Bunun içini okla doldurdum zaten. <laughs> Bu tuzak hazır. Şimdi üst kata çıkalım. Asıl bombayı orada patlatacağım.
<laughs> Kuzen, ne yapıyorsun? Bitirdin mi tuzakları?
Bitirdim kuzen. Şurayı da kapatayım da. Heh. Anlamasın Deadpool şaşkını. Deadpool için öyle tuzaklar hazırladım ki şaşkınlıktan aklını kaçıracak. Delirecek Deadpool. Gerçi zaten deli de.
<laughs> Jokerlere bulaşmanın ne demek olduğunu görsün.
Evet kuzen. <laughs> Gidiyorum ben şimdi. Evimin balkonundan Deadpool'u seyredeceğim. <laughs> İşte gidiyor şaşkolos. <laughs> Başına geleceklerden habersiz. <laughs>
Evet, şunların hepsini kıracağız şimdi. Örümcek çocuk bunu neden yaptı hala anlamış değilim. Gelirse bir sorayım. Evin içinde mi yüzmek istedi acaba? Dışarıda zaten havuz var. Hem neden üst katı havuz yapasın ki? Yani örümcek çocuğu tanımasam bana tuzak kurduğunu düşüneceğim.
Burası tamam. Şimdi içerideki havuzdan ve sulardan kurtulmak lazım. Bu duvardaki yazılar da nedir öyle? Her neyse. Önce şu sudan bir kurtulalım, sonra onlara bakarız. Buranın duvarlarında da yazılar var. Önce şu suyu bir kurutalım. Bunlarla olmuyor ki. Toprak bulmam lazım. Toprak suyu emer. Toprağa koyunca bütün sular gitti. Şimdi bunları temizleme vakti. Şu duvardaki şeyleri çok merak ediyorum. Hemen onlara bakacağım. Şuraları bir eski haline getirelim. Ev tertemiz oldu. Şimdi şunlar neymiş bir bakalım. Deadpool'a hediye. Altın yumurtlayan tavuk. Bak sen. Altın yumurtlayan tavuk. Çok ilginç. Kim yaptı acaba bu iyiliği? Evet. Bakalım altınımıza. Aa, bunun neresi altın be? Bir de ok atıyor. Gelme buraya. Al sana. Aa, kılıcım da yok. Kazmayı alayım. Al. Aa, öleceğim şimdi. Ah, son anda kurtuldum. Hani altın yumurta çıkacaktı? Ne biçim tavuk bu? Şu okumu hazırlayayım da bir daha basayım. Vay, altın geldi. Doğruymuş meğersem. Bir daha basayım. Vay, bir altın daha geldi. Çok güzel. Altın dolu bunun içi. Gerçekten altın yumurtluyor. Bu ne? Balkabağı turtası bu. Tamam, o da güzel. Bir daha basayım. Onları da alayım. Yiyeceğim ben onları. Başka var mı? Altın gelsin, altın. Yeter bu kadar turta. Tavuk. Altın istiyorum, altın. Bir de yandakine bakayım. Deadpool'a sürpriz. Bayılırım sürprizlere. Ah! O ne be? Of! Kafama ok girdi. O iskelet de popomdan vurmuştu. İnanamıyorum. Böyle bir şey örümcek çocuk yapmış olamaz. Şuna bak. Ok atıyor. İçi okla dolu bunun. Önce evin içini su bastı. Şimdi de kafama ok yedim. Kim yapıyor bunları? Üst katta ne var acaba? Şuna bak. Birisi beni delik deşik etmeye çalışıyor. Bir de üst kata çıkayım. Elmas yumurtlama makinesi. Kesin öyledir. Kenarda durayım. Kafama ok yemek istemiyorum. Aa, elmas çıktı. Uf, harika. Bir daha basayım. Vay, bir elmas daha. <laughs> Bunun içi elmas dolu. İçinde elmas yumurtlayan tavuk mu var acaba? <laughs> Alayım şunları. Anlamıyorum. Biri bana kötülük mü yapmak istiyor, iyilik mi yapmak istiyor anlamadım. Bitti. Bu kadar mıydı? 8 tane elmas verdi.
Başka ne varmış? En büyük sürpriz. Güle güle kullan Deadpool. Vay. Acaba içinden zümrüt mü çıkacak bu sefer? Şöyle 100 tane falan zümrüt çıksa çok hoş olur yani. Şöyle kenarda durayım da ne olur ne olmaz. Bastım. Kapı açıldı. Hani bir şey çıkmadı. Bu neydi şimdi? Ha? Nerede benim evimin dörtte biri? Evimin dörtte biri patladı ama. Bu ne biçim sürpriz? Hani en büyük sürprizdi?
<laughs> Geçmiş olsun Deadpool. <laughs> Sana kolay gelsin. Ben dünyaya dönüyorum.
Evimin çeyreğe gitti ya. Aa, çok kızdım ama. Biri beni delirtmek mi istiyor? Zaten beyin sağlığım pek yerinde sayılmaz. Şuna bak ya. Ama suç bende. Verdi altını, verdi elması. Ben de sürpriz var diye her gördüğüm düğmeye bastım. Şuna bak. Ev ne hale gelmiş ya. Bunu yapanı bir bulursam var ya. Ama suç sende Deadpool. Her gördüğün düğmeye basmayacaktın. Ama içinden elmas çıkıyordu Deadpool. Sen de gördün. Kim neden sana elmas vermek istesin ki? O düğmelere basmadan önce bunu düşünmeliydin Deadpool. İçinden ne çıkacak merak ettim Deadpool. Ya bırak Deadpool ya. Haydi topla altını elmasını da. Çık artık şu Minecraft'tan. Kafayı yiyeceksin bak burada. Tamam Deadpool, haklısın. Deadpool Deadpool deyip durma. Deadpool sensin zaten. Evet evet. Yine haklısın. Psikolojim bozuldu galiba. Ben çıkıyorum artık Minecraft'tan. Topladığım altınları elmasları alayım gideyim buradan. Zaten yarışları özledim. Tehlikeli yarışa katılacağım.